Kadınlar tarih boyunca çoğu zaman geri planda kalmış olabilir, ancak Cengiz Han'ın kızları, Doğu'nun en büyük hükümdarlarından birinin tahtının arkasındaki güçlü güçlerdi. Cengiz Han, kız diplomatlarıyla ustalıkla oynamayı başardı ve bu, onun imparatorluğunun yükselişinde kritik bir rol oynadı. Kızlarını müttefik ülkelerin krallarıyla evlendirmek, Cengiz Han'ın politik stratejisinin temelini oluşturuyordu. Ancak, bu evlilikler sadece diplomasiyi sağlamakla kalmadı, aynı zamanda imparatorluğun sınırlarını genişletmek için bir fırsat sağladı. Cengiz Han'ın kızlarının rolü sadece bir krallıkla sınırlı değildi, onlar, imparatorluğun savunmasında ve genişlemesinde aktif bir rol oynadılar. Kızlarının eşlerinin askeri görevlerini üstlenmeleri, Moğol ordusunun en önemli üyelerinden biri olmalarını sağladı. Ayrıca, kocasının krallığının işleriyle ilgilenmek, onların liderlik yeteneklerini geliştirmelerine ve imparatorluğun gücünü korumalarına yardımcı oldu. Cengiz Han, kızlarının kocası savaşta öldüğünde, onları onurlandırmak için özel bir önlem aldı. Onların ölü kocalarının imparatorluğunu miras almalarına izin vererek, onları güçlü hükümdarlar haline getirdi. Moğol İmparatorluğu'nun devamını sağlamak için stratejik bir hamle oldu. Cengiz Han'ın dul kızlarının imparatorluğun sırrı olduğu söyleniyor. Onların gücü ve liderlik yetenekleri, imparatorluğun başarısında kritik bir rol oynadı ve Cengiz Han'ın mirasıyla devam etmeye yardımcı oldu. Tarihin bu önemli figürleri, güçlerini sadece krallık tahtlarının arkasında değil, aynı zamanda imparatorluğun kalbinde de gösterdiler. Onların hikayesi, kadınların tarih boyunca nasıl etkili bir rol oynadığını gösteriyor ve ilham verici bir örnek sunuyor.